Merhaba arkadaşlar, ben Abuzi ama süper ve karşınızda Free Fire Max. Evet, Free Fire'ın yeni sürümü Free Fire Max Battle Royale oyunlarını seven biri olarak daha dün çıkmış bu oyunu oynamasam olmazdı.
Bu arada ben Sincap Akiltos, e, yanımda da Venom var.
Merhaba merhaba.
Abuzittin'in bizden bahsedeceği yoktu. O yüzden araya girdim.
Tam da sizden bahsedecektim ben de. Evet, yanımda bu ikisi var. Ee, ne diyordum ben?
Free Fire'ın yeni sürümünden bahsediyordu.
Ha evet, Free Fire Max oyunumuzun adı ve açıklama kısmına linkini bıraktık. Oradan telefona, tablete ya da bilgisayara indirip oynayabilirsiniz. Daha dün çıktı, hemen indirin. Daha sonra birlikte takım maçı yapabiliriz ona göre.
Bir şey soracağım. Neden bu maymun kafalıyı seçtin?
Hemen söyleyeyim kardeş. Burada bir sürü karakter var. Hepsinin özellikleri var. Mesela bu maymunun özelliği çalıya dönüşebiliyor bu. Çalı oluyorsun ya, bir tuşa basıyorsun.
Alley-oop.
Çalı gibi kimse seni fark etmiyor tabii belli bir süre.
Ha, güzelmiş.
Bak böyle değişik değişik karakterler var.
Let's get this party started.
Bak sağ tarafta özelliği yazıyor, tamam mı? Hepsinin özel bir yeteneği var.
Lost memories? I'll find them.
Mesela bu e, vurulunca yirmi beş metre içindeki rakipleri görüyormuş haritada.
Hmm, ilginç.
Eyes of the Eagle.
Böyle hepsinin değişik özelliği var. Ha bir tane Ronaldo var, Ronaldo. Neredeydi o Ronaldo?
En iyi olmak için en iyisine ihtiyacın var.
Bak C R yedi Ronaldo. <laughs> Krono yazıyor. Gördün mü bak bir de Türkçe konuşuyor. Gördün mü, altı yüz hasarı emen bir güç kalkanı oluşturuyormuş etrafında.
Sen de o maymunu mu seçtin?
O maymunun adı Wukong. Wukong çalıya dönüşüyor, bir denemek istedim. Evet, şimdi hemen başlayalım arkadaşlar.
Hadi başla bakalım.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Vay, Türkçe konuşuyor.
He, Türkçe konuşuyor. Dedim bize Türkçe lazım. Türkçe yapın oyunu dedim. Onlar da tabii abi, Abuzi abi tabii hemen yaparız dediler.
Abuzi böyle sallama da bize oyunu anlat. Ben e, indirdim ama daha yüklemedim. Anlat bize oyunla ilgili bildiklerini.
Tamam anlatırım kardeş. Şu an oyundaki en çok silahın olduğu bölgeye iniyoruz. Bak haritada mavi renkle gösteriyor ya. Onu gösteriyor. Burada çok silah varmış.
He, güzel. Başka?
Heh, indik.
Hadi bir çalı ol da görelim nasıl çalı oluyorsun.
Dur bakalım hemen nereye çalı oluyorsun? Aslında olurum da yani şu bir şeye tıklayınca çalı oluyorsun ama şimdi kullanmayacağım ki burada hiç ot yok. Burada çalı mı yetişir ya? Şu silahları bir alalım.
Öyle bir yere indin ki çöl gibi bir yer. Nasıl çalı olsun burada?
Tamam, seviye iki yelek falan aldık. Kask da aldık. Bu bir bot olmalı. Gerçek de olabilir. Henüz bilmiyorum. Oyunda o kadar e, çok oynamadım. Yani oynadım, şu an sekizinci seviyeyim. Bak burada da adam var. Evet, önce böyle botların gelmesi normal tabi.
Botların gelmesi normal de senin onu vuramaman anormal.
Kardeş vuracağız herhalde, dur. Şimdi ben oyunun ayarlarını kafama göre yaptım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. O yüzden mesela şey var. Otomatik nişan almaya yarayan bir yer var. Yani tam otomatik değil de nişan almanı kolaylaştırıyor. Ben onu kapattım komple. Yani bütün kontrol bende şu anda.
Oyunda birçok silahı yanına alabiliyorsun galiba.
Evet evet baksana üç tane silahım var. Biri dürbünlü keskin nişancı, pompalı aldım. Aa, bir de normal makinalı tüfek aldım. Şurada da bir araba var, scooter'a. Ay A T V'ye benziyor. Şurada da bir adam var. Ay, nasıl vurdum ama?
Güzel vuruştu.
Hakikaten güzel vuruştu.
Şunları da alalım. Heh. Artık şuna binip biraz gezelim bakalım.
Bu Free Fire'ın diğer Free Fire'lardan farkı ne?
Bu Free Fire Max en son çıkanı. E, birçok farkı var. Hem oynanış olarak hem grafikler olarak hem de karakter çeşitliliği. Ondan sonracıma ha, petler var, böyle yanında gezen hayvanlar var ya. Bir dahaki bir daha oynarsak bunu alırız yanımıza. Şurada daha güzel bir araba var. Bu araba daha güzel kardeş. Daha hızlı gibi. Baksana şunun tipine. Tehlikeli yarışta yarıştığımız arabalara benziyor.
Hadi bir sunum yap bakalım, tehlikeli yarış gibi.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli yarışı yeni bölümünde. Ve benim maymun adam. Aa, bu arabanın adını bilmiyorum ki ya. Free Fire Max arabasıyla yarışıyor. Şuraya şey. Şunun e, airdrop düştü. Bunun içinde ne var bakalım. Evet, ilk kez airdrop'a bakıyorum. Buz tabancası. Ha, bu buz tabancası önüne böyle buzdan bir engel e, oluşturuyorsun arkasında sığınmak için.
Güzelmiş. Ben bu oyunu sevdim bak. Çok çeşitli şeyler var.
Evet evet ben de böyle çok çeşitli olunca severim.
Ben de severim ama hepsini kullanabilmek önemli olan. Kullanabiliyor musun? Kullanamıyor musun? Önemli olan o.
Kullanırız herhalde ya.
Evet, şimdi arabamızda gazladık gidiyoruz. Ee, on altı kişi kaldı. Sadece iki kişi vurmuşuz ama olsun. Oyunun birincisi ben olacağım.
Sen şimdi şu dereceli de mi oynuyorsun?
Evet, dereceli de oynuyorum. Dereceli de oynamak için sekizinci seviyeye kadar yükselmek lazım. E ben de sekizinci leveldeyim zaten. O yüzden hemen girdim B R dereceliye. B R Ranked.
Hadi bakalım. Acaba birinci olabilecek misin?
Ayıp ettin kardeş. Tabii birinci olacağım. Bak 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 çatışıyorlar. Oh! Oh! Arabam ateş ediyor. Seni gidi seni.
Onun içinde de gördüm sanki.
Arkamdan da biri ateş etti. Şöyle şuralarda. Ay. Ağacı çarptık. Durayım şuralarda da. Alan da iyice zaten küçüldü. Bak bak bak. Al sana. Bu sniper'ı almışım iyi ki.
Evet. O sana on defa ateş edene kadar tek vuruşta işini bitiriyorsun.
Önemli olan vurabilmek kardeş. Tek vuruşu kafaya isabet ettirebiliyor musun? O önemli.
Tamam, artistlik yapma.
Arkadaşlar, Free Fire oynayanlarınız var mı? Oynayanlar yazsın yorumlara ve bu videoya like atmayı da unutmayın ha. Hem istiyorsunuz başka oyunlar çekin, işte size başka oyun, fıstık gibi oyun. Free Fire Max. Ayrıca açıklamalar kısmından indirin de e, beraber oynayalım. Sizi arkadaş listesine eklerim. Bir şey kurarız, klan mılan kurarız.
Bak haritada kırmızı birini gördüm. Çatışıyorlar.
Yakında galiba sniper'ı bence e, sok da öbür silahını çıkar.
Bak tepemde şey var. İHA var, görüyor musun İHA? Oo! Bak uf, beş kişi var yahu.
Drone diyorlar ona, drone drone.
Evet evet drone. İHA değil. Al. Ah ipe geldi ya. Çadırın ipine çarptı. Ay kaçtı ya.
Koş peşinden, öbür silahla vur.
Ah vuramadım. Vurdum da. Bununla öldürmesi de zor oluyor uzaktan. Saklandı oraya.
Bot değilse eğer seni öldürebilir.
Botsa da öldürebilir. Botlar da öldürüyor ama. Arkamda da biri var. Şuralarda bir çalı olayım mı çalı?
Hı, hadi ol bakalım ol.
Bak bak araba geliyor. Araba mı motosiklet mi? Görsem çalı olacağım da kimse yok ki daha. Çünkü çalı olunca ondan sonra belli bir süre olamıyorsun. O yüzden e, tam zamanda kullanmak istiyorum. Heh, gördünüz mü? <laughs> Ağaçtan farkım yok.
Evet. Düşman onu görse hiç anlamaz. Şuna bak, hiç belli olmuyor.
Evet belli olmuyor. Süresi daha uzun olsa keşke.
Çalıyken hareket edebiliyor musun?
Bilmem, denemek lazım. Ama çalıyken ateş edebiliyorsun ama çalı özelliğin gidiyor tabii o zaman.
Seninle beraber sekiz kişi kalmış bu arada.
Evet beş kişiyi haklamışız. Çatışıyorlar. Bak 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 bak. Orada gördün mü? Ah mermi yokmuş yahu. Ay bakayım sana. Bunun ayarlarını değiştirmem lazım. Hah neyse ki vurdum. Kaldık. Yedi kişi. Bir tane de şurada. Kaçtı o tarafa doğru. Yine bu tarafta. Al bakayım.
Sen bu sniper işini iyice öğrenmişsin yalnız.
Evet. Keskin nişancı tüfeği benden sorulur. Bak şurada yerde mantarlar var ya, dur gösteremedim. Şunu da indirelim. Al bakalım.
Vay be.
Abuzittin iyi gidiyorsun ha.
Şunu da alalım. Bunlar ekstradan şeyler veriyor. E P denen bir şey. Ne olduğunu sonra açıklayacağım.
<laughs> Neden? Ne olduğunu bilmiyor musun şu an?
Evet şu an ne olduğunu bilmiyorum. Ekstra zırh gibi bir şey desem. Yani emin olmak istiyorum. Şimdi sallamayayım.
Şuralarda kesin adam vardır ama.
Alan küçüldü iyice.
Dört kişi kaldık.
Ben bu oyunu sevdim aslında. Çok seçenek var ya.
Evet evet bir sürü de hediye veriyor. Ben bunu oynarım muhtemelen. Yani devam ederim.
Ben de oynayacağım.
Ben de oynayacağım.
Tamam, siz de oynayın. Herkes oynasın. Şimdi ben yeni başladığım için genellikle botlar çıkıyor karşıma ama e, level atladıkça daha eğlenceli olacak eminim. Değişik değişik karakterler alın. Hepsinin özelliklerini deneyelim.
Evet.
Ben bu maymun adamın nasıl çalı olduğunu gördüm zaten ama çalıyken adam vurmak istiyorum. O yüzden biraz daha maymun adamla devam ederim herhalde. Bak yukarıdan drone geliyor yine. Aha, orada birini buldum. Dur bakalım. O tarafa doğru gidiyor.
Yaklaş hadi yaklaş. O uzaktan seni vuramaz herhalde.
Ben uzaktan sniper'la vurmayı seviyorum. Al bakalım sana.
Tek atışta indiriyorsun ha.
Maşallah de nazar değmesin.
Maşallah maşallah.
Biri çatıdan aşağı atladı.
Sadece iki tane rakibin kaldı.
Şu köprünün altından bu tarafa çıkarsa indireceğim onu. Çatışıyorlar. Oo! Bir kişi kaldı. Dur şimdi. Hop! Ha! Lan ne oldu ya?
<laughs> İndirdiler seni.
Nasıl seni oradan gördü de hemen vurdu anlamadım.
Tecrübeli demek ki kardeş. Ben ona nişan alana kadar o beni indirdi. Ne yapalım, buraya kadarmış. Daha ilk oyunumuz. Ama bir dahaki oyunda şampiyon ben olacağım. Boya diyeceğim, boya.
Boyah nedir ya?
Buya diyecektim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, Free Fire Max oynadık. Free Fire'ın son sürümü. Siz de açıklamalar kısmındaki linkten indirip oynayabilirsiniz. Bize katılabilirsiniz. B R dereceli oyunda ilk oyunumuzda ikinci olduk. Ama bundan sonraki oyunlarda birinci olacağız, birinci. Like'ları ve yorumları unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, hoşça kalın.